Sıcak havalarda bebekleri serin tutmak için evde klima kullanabilir miyiz? Evet, ama klima kullanırken bebek ve çocuklarımızın sağlığını bozmamamız için işte şu 10 öneriyi dikkate alın lütfen. Birincisi, öncelikle klimalarınızın filtrelerini kapağı indirdiğinizde göreceksiniz. Haftada bir mutlaka temizleyin. Birçok klimanın filtresi suyun altında temizlenebiliyor. İkincisi, yılda en az bir kez profesyonel olarak teknik bir bakım yaptırmayı unutmayın. Üçüncüsü, dereceyi 23 ila 26 arasında tutun ve bunu çok fazla oynatmayın. En önemli kriter sizin için şu olmalı: İç ve dış sıcaklık arasındaki fark 6-8 derecenin üzerinde olmamalı. Diğer dikkat edeceğiniz şey, klimanın direkt çocuğun yüzüne ya da sizin için de aynı şey geçerli. Direkt yüzünüze, ensenize, boynunuza ya da göğsünüzün ön tarafına çarpmamasına dikkat edin. Yansıyan şekilde havalandırmayı kullanmanızı öneririm. Mutlaka hava kuruyabileceği için klima kullanırken odanın havasının nemli olduğuna, nemin %40 ila 60 arasında olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çocuğunuz varsa odada klimayı çalıştırırken temiz havanın da sirkülasyona girmesi lazım. O yüzden de ya klimanızı kullanırken bir cam açıp ara ara havalandırın ya da klima kullandığınız ortamda yukarıdan hafif açık bir cam sizin için yeterli olacaktır. Aynı zamanda geceleri vücut ısısının düştüğünü unutmayın. Gece vücut ısınız düştüğü için klimalarda genelde uyku ya da gece modu vardır. Bunu kullanmayı ihmal etmeyin. Devamlı çalıştır, kapat, çalıştır, kapat yapacağınız yerde düşük hızda sabit olarak kullanmak klimanın daha iyi çalışmasını ve oda havasının daha düzenli olmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda klima kullandığınız ortamlarda bir tane bitkiniz olsun. Çünkü bitki havanın nemlenmesine ve oksijenin artmasına sebep olacaktır. Evet, çocuklarda ve özellikle anneannelerde, babaannelerimizde ve yaşlılarımızda, kronik hastalığı olanlarda klima özellikle üst solunum yolu enfeksiyonu ve alerji açısından risk teşkil ettiği için bu önlemler sizi yazın serinletecektir. Hepinize çocuksu günler diliyorum.